Kalkın lan, saat on olmuş. Harbiden ha. Harbiden dostum. Gidip ben bir spor yapalım. Doğru diyorsun. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Yum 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 yum. Kahvaltı leziz olmuş. Hmm, kahvaltı dünyadaki en güzel şey değil mi ya? Oh be, geldik. Biraz üstümüzü değiştirip yatalım bari. Evet, doğru diyorsun. Ben biraz telefona bakacağım ha. Telefonunu verin. Al bro, beni al. Sağ ol Thanos. Ne? Bing bing. Zor. Oh, piş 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 piş. Hop hop. Çıkalım. Dostlar, ben yatmaya gider. Benim artık özel bir yatağım var. Hadi bay bay. Bro, ben şimdi gidelim. Hem de kişilik. Sen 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 buraya Thanos. Together bro. Uyanın lan, saat iki, saat bir ol, saat on olmuş. Ne on mu olmuş? Tamam, ben Thanos'u uyandırıp geliyorum. Thanos! Thanos! Gel hadi. Tamam bro, geliyorum.
Okay bro, ne yapıyoruz? Vallahi ben sesimi değiştireceğim. Aynı Bedirhan gibi çıkıyor sesim. Harbi lan, git değiştir sesini düdük. Sensin olan düdük. Bak benim ismim de Bedirhan. Seni dövmezsem benim adım Bedirhan değil lan. Gel lan! Bom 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 bom. Aa, başım çatlıyor. Bro, iyi misin? İyi değilim. Lan çocuk bayıldı. Yani öyle oldu desek daha normal olmaz mı? Yani normal olur. Ben biraz telefona bakacağım. Borbaloni loli capibarello cocosini bombombini bombombini bombiguzini Brr, patapim pim patapim pim patapim pim tung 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 sahur cappuccino assassino cappuccino assassino fully fully fulla pingino fla bla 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 Vaca Saturno Saturnita, Vaca Saturno Saturnita Ballerina cappuccina cappuccina ah. Oha lan, bu nasıl olmuş? Thanos gel. Efendim bro, ne oldu? Thanos şu videoyu yapalım mı? Ver bakayım bro, izle. Burbaloni loli capibarello cocosini bombombini bombombini bombiguzini Brrr, patapim pim patapim pim patapim pim Dong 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 sahur cappuccino assassino cappuccino assassino Fully fully fulla pingino fla bla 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 Vaca Saturno Saturnita Vaca Saturno Saturnita Ballerina cappuccina cappuccina ah. Mm, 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 mm.
Okay bro, yapalım. Hadi gel. Serkan, senin yatağına gittim. Vallahi çok iyi olur. Burbaloni loli, capibarello, cocosini, bombombini, bombombini, bombi cusini. Brr, pata pim pam, pata pim pam, pata pim pam. Dun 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 sahur. Cappuccino, zeno, cappuccino, assassino. Fully, fully, fulla, bring it on, blah, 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 blah. Vaka Saturna, Saturnita, Waka Saturno, Saturnita. Ballerina, cappuccina, cappuccina, ah. Da da bring ding dong, bring it gong. Bring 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 bring. Brum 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 brum. Dulcela, capulela. Bu cuku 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 cuk. W la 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 lilo, capulilo, paladilo. Bu kadardı video. Tenoş abi. Evet Brown, çıkan Zaymaş. Sesim nasıldı? Mükemmeldi Thanos abi. Geçebilirsiniz gençler yerine. Yok, biz oto tamirciye gideceğiz. Arabayı tamir edeceğiz. İyi tamam bro. Biz onunla birlikte filmimizi patlamış izleriz. Tamam. Ben bazı pazar gitme. Ben patlamış mısır patlatmaya gidiyorum dostum. Hadi sen film seç. Yok. Korku filmi. Hem de aha Megan. Gel buldum, Megan izleyeceğiz. Tamam bro, pişiyor.
Tamam oldu. Gel bakalım yazayım. İki buçuk saat sonra belki uyanırız biz sahilde, çok konuşma. Başa dönmemiş sahilde. Ya gene mi kapıyı ses zilini değiştirmiş be bu salak. Gelin ya, film bitti bitti ya hadi. Tamam bro, bitti mi? Evet bitti. Arkadaşlar nasılsınız? Ben size bugün hiç konuşmadım. Thanos, bu video kaç dakikalık sen biliyor musun? Evet bro, biliyorum. Tabii ki de on üç, on üç dakika otuz saniye. otuz altı saniye. on üç dakikaya nasıl geleceğiz ya? Bence biz on üç dakika otuz bir saniyede kapatalım. Ne diyorsun? Bence olur bro. Hatta şimdi kapatalım. Hatta ikimiz. Gel bro. Arkadaşlar bugün bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve like atıp abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Ha bu arada bir şey diyeceğim. Yarın video gelebilir. Ama gelmeyebilir de. Çünkü bir yere gideceğiz. O yüzden de pazar günü üçüncü bölüme gelebilir. Ya da pazartesi. Bro, pazartesi olabilir. Pazar da olabilir. Ben size göndereceğim. Merak etmeyin. Gönderilere bakmayı unutmayın. Kanalımın adı Timso. O yüzden size bay bay diyorum ve kendinize iyi bakın. Yanımda görüyorsunuz Abdurrahman da var. Abdurrahman konuşabilirsen. Arkadaşlar bakın dünkü videomuz hiç beğeni almamış. Lütfen beğenin ya. Beğenin yoksa biz nasıl böyle bir kanal olacağız? Neyse biz sizler, sizlerle daha iyi video gelecek. Merak etmeyin. O zaman bay bay. Bay bay.